Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Pro Gamer Ege kanalına hoş geldiniz. Video çekerken dondurma yediğim için birazcık zor konuşabilirim. Bugün sizlerle arkadaşlar ateş etme efektini göstereceğiz silahla. Bu arada eğer canınız dondurma çekilse en aşağı bakkaldan alın arkadaşlar, o kadar da zor olamaz. Her neyse. Hadi ilk önce hani ilk bölümdeki falan işte e, sürükle bırak taktiğiyle tekrardan ben bu üçünü bakın sola basılı tutup şöyle seçip şöyle Camtasia Studio'ya getirip buraya böyle yaparsanız daha kolay olur. Hepsini tek tek göndermeyin. Ee, bu, bu bölümde arkadaşlar sadece ne onun adı? Bir tane göstereceğiz arkadaşlar. Sadece bir tane eğitim göstereceğiz. İşte silahla ateş etme efekti. Bir tane göstereceğiz çünkü bu o kadar kolay değil arkadaşlar. Şimdi okey, videomuzu yaptık. Şimdi e, e, arkadaşlar, ha bu arada yanlış söylemişim, pardon. Bugün iki tane yapacağız. Ben unutmuşum, özür dilerim. Bugün bir de sesi kısaltıp azaltmayı göstereceğiz. Bakın. Şimdi buradan klip bir kısmından audio'ya geliyoruz. Audio. Sonra bakın burada direkt videonun sesi çıkıyor. Bunun sonuna kadar isterseniz, isterseniz beş yüz yapın, isterseniz sıfır yapın. Ben bu videoyu sıfır yapmak zorunda kalacağım. sıfır yaptım ben. İşte böyle yükseltip azaltabilirsiniz. Mesela nereden geleceğini de yapabilirsiniz. Yani ben genellikle çoğunlukla insanlar çoğunlukla e, sesi yükseltip azaltmayı gösteriyor, kullanıyor. Sonra ateş etme efekt. Ateş etme efektini de şöyle yapalım. Kaçıncı saniye? Şöyle. Durun arkadaşlar. Arkadaşlar ben tam ateş ettiği sahneyi buldum sanırım. dört saniye. Şöyle yapalım. dört saniye üçüncü salise. Evet. Şöyle dört saniye üçüncü salise. Şimdi buraya geliyoruz. Önemli olan burası. Şöyle büyük bir şekilde yapalım. Sonra buraya da bir tane ses efekti koyalım.
Şu videoda olduğum için kasa kısmına geliyor. Şöyle birazcık daha uzatsak. Heh, çok güzel olur mesela. Şu anda şurası. Tamam, şu anda kısa oldu. Kaç saniyelik bu? on dokuz saniyelik. Ne? dört saniyeli. on dokuzuncu saniyesine çok kısa bir süre olmuş. Evet. Doğru. Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben tabi videoda olduğum için kasıyor ama siz onu takmayın. Ee, şimdi bakın bunu yaptık değil mi? Yaptık. Fakat bunu arkasındaki planı nasıl sileceğiz? Çok basit arkadaşlar. Şuradan more kısmında e, Visual Properties galiba. Her neyse öyle demek oluyor. Ben de şu anda açıyorum böyle bilmiyorum neden. Durun birazcık daha deneyeyim. Ben de şu anda açamıyor. Slash. Oh, şu mesela. Şuradan bir tane daha ekleyelim diyelim mesela. Ha öyle desene. Benim fucker. Bunu seçiyorum ben. Sonra arkadaşlar buradan şuradan remove, remove a color kısmına tıklıyorsunuz. Sonra aşağı iniyorsunuz. Buradan color kısmını seçiyorsunuz. Select a color. Buradan seçiyorsunuz. Sonra buradan bakın yok oluyor. Şimdi ben bunu genelde toleransı yetmiş beş yapacağım. Evet, güzelmiş. Bu onun arkadaşlar büyük bir solukluğunu yapıyor. Bunu sıfır yapacağım arkadaşlar. Bu da onun e, yine ayarlıyordu bilmiyorum. Ama on dörde ayarlayacağım bunu. Bu da arkadaşlar rengine fa falan filan. Şöyle bunu da yüz yaparsak bence olur. Bence çok güzel bir efekt oldu arkadaşlar. Böyle yaparsanız çok güzel olur. Gayet kolay ve gayet güzel. Şimdi audio'ya geldiğimizde de buradan sesini yükseltip azaltabiliyorsunuz. Mesela silah sesi çok yüksek olur, böyle insan korkar. Hadi sesini ben çok yükselteceğim. beş yüz yaptım.
Bakın çok yüksek oldu. Gördünüz mü? <clears throat> Eğer isterseniz şöyle yapabilirsiniz mesela. Siz burayı boş verin arkadaşlar. Bu e, bu bazı şeyler. Her neyse. Şöyle de yapabilirsiniz. Silah e, mesela delik diyelim. Şuradan da birazcık dondurmayayım da. E, delik fobisi ne? Aa, delik fobisi! Orada kötü bir şey daha görmüştüm. Tövbe estağfurullah, tövbe. Tövbe, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar burayı sansürlemek zorundayım. Üzgünüm. Ee, neydi? Mermi izi. Heh. Ay. Mesela bunu sürükle bırak taktiğiyle masa üstüne gönderirsiniz. Buradan da Camtasia Studio'ya tekrardan şuradan bir yapayım ben. Şuraya eklersiniz arkadaşlar. Sonra bunu koyarsınız. Mesela nerede ateş etti? Track dörde geç, track dörde geçelim. Evet. Böyle yapalım. Bekleyin. Şimdi buna geliyoruz arkadaşlar. Delik açılmasını istiyorsanız duvarla buna basıyorsunuz. Visual. Sonra birazcık şöyle şunu birazcık şöyle çevirirsek şöyle eksi bir altmış yapalım. Sonra remove a color. Sonra buradan tekrardan select a color. Bunu seçiyoruz. Sonra bunu buraya getirirsek nereye ateş etmişti o? Nerede ateş etmişti? Tam karşısına arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Bakın birazcık daha şöyle. Bakın. Şimdi şu an bakın bu ateş simgesi gitti ama ben de birazcık kastığı için siz de kasmayacaktır. Sakin olun. Mesela öyle videonun sonuna kadar kalıyor. İşte böyle harika efektler yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna sadece sesi gösterdim. Bakın efekt yapmak için bu arada bunları da gösterdim. Bunlarla ilgili biraz daha çok video gelecek. Sonra sesle alakalı. Arkadaşlar bir dahaki bölümümüzde bu arada ben size bir tanecik spoiler vereyim. Ee, çok güzel. Benim bir benim bazı videolarımda kullandığım ama çok fazla kullanmadım. Bir videomda kullanmıştım galiba. Ama o kadar çok kullanmıyordum galiba. Bir videomda kullanmıştım. O şeyi göstereceğim arkadaşlar. Onu nasıl yapıldığını küçük bir zor bir bulunması. Ee, spoiler verelim arkadaşlar. Dördüncü bölümümüzde gerçekten dördüncü bölümde çok mutlu olacaksınız. Bayağı mutlu olacaksınız. Yani hayatın sırrını bulmuşsunuz sanki. O kadar mutlu olacaksınız. İşte bunun arkadaşlar bir dahaki bölüme falan, bir dahaki bölüme, bir dahaki bölümlere daha doğrusu özür dilerim yanlış söylemiştim. Bir dahaki bölümlere bunlarla falan ilgili daha çok video gelecek. Daha bunlar sadece küçük damlalar. Sonra ileride hatta size bir tanesini söyleyeyim. Benim bir dahaki bir ta, ileriki videomda küçük bir spoiler vermiştim ya. Onda e, size bir şey yapacağım. Ama orada size bir şey daha öğreteceğim bak. Ha, arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Sağ üstte anket yapacağım. Bu videonun sağ üst kısmına anket yapacağım arkadaşlar. Bir dahaki bölüme eğer nasıl Thug Life yapılacağını öğrenmek istiyorsanız e, Thug Life'a tıklayacaksınız. Ama eğer videolara facecam suratınızı koymak istiyorsanız onu işaretleyin arkadaşlar. Size böyle bir anket sunuyorum. Ee, bu arada videoyu bitirmeden de şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, şeyler vardır bazı, ne bileyim, ee, her neyse o kadar işte arkadaşlar. Bay bay. Ben sadece size bunu söyledim. Anket yaptım. Bu arada bugün iki tane Camtasia Studio şey geldi. Video eğitimi. Ee, o da sizin için bir şey arkadaşlar. Ee, her neyse. O zaman bir dahaki bölüme Eğer hangisini istiyorsanız bana söyleyin arkadaşlar. Ee, eğer anketten, sağ üstteki anketten eğer Thug Life yapmak istiyorsanız ona tıklayın. Ama eğer facecam istiyorsanız facecam'e tıklayın. Her neyse, o zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Uzun süredir bu oyun videosu falan gelmiyor. Duyuru geldi. Duyuru geliyor geldi size şu anda. Gal işte duyuru videosu falan geldi. Ama her neyse, önemli değil arkadaşlar. Ee, bir dahaki bölüme hangisinin gelmesi, gelmesini istediğinizi seçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.
Доедешь — пиши, поторопи бомбилу, пусть поспешит. Твои глаза, как в рекламе Виши. Смотрю в них, и камень с души.